Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizinle Stick War oynayacağız. Arkadaşlar, oyunun ayarları nerede? Ayar lazım, ayar. Hayır. Yani yanlışlıkla dillere baktım. Neyse arkadaşlar, oyunun ayarlarına sonra bakarız. Şimdi Stick War Legacy oynuyoruz. Ben en son kaldığım yerden devam edeceğim. Yani en baş bölümden başlayıp size göstermek için gitmeyeceğim. Bugün Westvind bölümünü yeneceğiz. Stick War'ı bilenler için. Oyunun seslerini kapatacağım. Müzik, ses. Tamam arkadaşlar, kapattık. Madencilerimiz geldi. Bu oyunun amacı arkadaşlar karşı düşman kalesini yıkmak. Bugün onu yıkacağız. Evet, bunlar bir tane karakter koydular. Biz de koyalım. Bugün amacımız onları taklit etmek. Hemen madenci koyalım. Bir tane Sparta koyduk. This is Sparta. Evet, Sparta'mızı koyduk. Ama daha gelişeceğiz. Şu anda madenci yapmaya çalışıyorum ki daha çok para kazanalım. Şu anda amacım Sparta koymak değil. Zaten bir tane koyduk, o bize yetiyor. Onlar okçu koymuş. Biz de koyalım. Westvind çok zor yenilen bir bölümdür arkadaşlar. Onu yenmeyi onlar Sparta heykeli vardır. Ve yenmek için Spartalar, Sparta ve okçu koyarlar onlar. Biz iki tane okçu koyalım. Ya da bir ya. Paraları getirin, biz Sparta daha koyalım. Arkadaşlar videolarımda uzun zaman boyunca arkadaşlar videoda sesimde bir titreşim olduğunda fark edebilirsiniz. O video uzun zamandır video çekmediğim için biraz heyecanlandım. Yani uzun zaman boyunca hiç video çekmedik. Bu arada az önce kaleye çekildik. Kale okçularımız geldi. Ya onlara da saldıralım. Yok ya, saldırmayalım, böyle dursun.
Birazcık daha madenci lazım. Hadi. Hadi hadi hadi. Koş. O dur, bir tane madenci. Bir, bir. İki olmasın, bir olsun. Tamam arkadaşlar, buradaki madenlerin hepsini maxladık. Burada max şey var. Saldırdılar. Hemen kaleye çekilmeliyiz. Yoksa Spartalarımız hasar görür. Okçular uzaktan vuran bir karakterler oldukları için uzaktan Spartalarımız hasar yer. Biz de okçu koyuyoruz aslında ama pek işe yaradığı söylenmez. Çünkü şu anda çok az okçumuz var. Spartaları bir yere döşeyeceğiz. Şunu da öldürek, direkt şey yapacağım. Tamam. O 3 Sparta'mız var, iyi. Artık kaleye çekilmek istemiyorum. Rahatça paraları toplayacağım. Rahatça savunmak istiyorum. Bu arada zor modda oynuyoruz. Yani çılgın mod değil. Çılgın daha zoru. Zor modda oynuyoruz. Niye arkadaşlar? Çünkü ben normal moda oynamıştım. O da bitmişti zaten. Orada 3 bölüm vardı. 3 tane harekat. Biri bitmişti videonun başındayken. Oyunun lobisindeyken. İkinciye başlamıştım. Video dışında ben oynuyorum çünkü bunları. Ve birazcık daha okçu koyalım. Şu anda maden yerini tamamen maxladık. O yüzden bayağı para gelecek arkadaşlar. Bu oyunda en önemli şeylerden biri madencidir. Madenci size para verir. Eğer para vermezse karakter koyamazsınız. Mesela Sparta işaretinin altında 500 yazıyor. Yani 500 para. Bizde 1000 tane var. Bir de 270'e bir tane okçu koyalım. İki sıra okçu yapacağım. İki sırada Sparta yapıp bitireceğim arkadaşlar. Direkt saldıracağız. Öyle yeneceğiz adamlarımızı. Yani düşmanlarımızı. <laughs> Evet, iki tane daha okçu koyalım. Arkadaşlar her sırada 4 oyuncu olması gerekiyor. Her sırada 4 oyuncu oluyor. Ve madenci bir kişi olarak sayılıyor. Kılıçlı 2 kişi. Okçu bir ki, ay yanlış söyleyeyim. Kılıçlı bir kişi, okçu da bir kişi. Sparta 2 kişi olarak sayılıyor. Büyücü 1200'e satılan büyücü ise tabii ki de arkadaşlar o şey 4 kişi falan sayılıyor herhalde. 2-3 kişi. Çünkü o kendisi adam spamlıyor. Niye onu koymuyorsun diyorlar. Arkadaşlar bunlar şey çok güçlü bir ordu. Yani büyücüyü hemen öldürürler. Bir de okçuları falan var ya. Büyücüler şey felç olur.
O yüzden onların taklidini yapmak zorundayız. Daha iyi bir şansımız da yok. Ya çok az adam koymuşuz ya. Birazcık daha koyalım. Hem spamlayalım hem de şey yapalım. Arkadaşlar şimdi saldıralım. Bu arada sadece Westvind bölümünü yeneceğiz. Sonra videoyu bitireceğim. Westvind bölümü. Saldırın dostlar, saldırın. Arkadaşlar bu oyun ücretsiz. Her telefonda, bilgisayarda, tablette oynayabilirsiniz. Yani galiba ben her cihazda görüyorum bu oyunu. Çok güzel de oynanıyor. Ya bizim adamlar ölüyor. Arkadan okçular saldırıyor çünkü. Ha tamam arkadaşlar, kaleye çekildi. Şimdi onların kalelerini mahvedeceğiz. Saldırın. Evet arkadaşlar, kaleyi yıkınca oyun bitiyor. Arkadaşlar bölümü yenmiş oluruz. Spartalarım saldırın. Kale okçuları gelmiş arkadaşlar. Kale okçuları öldürülemiyor oyunda. Yani kale okçusu oyunda öldürülemiyor. Sonsuz. Yani şu mızraklı yerler var ya kalenin arkasında. O mızraklı yerler geçilemiyor. Kale okçuları da genelde, yani kale okçuları da orada oldukları için onlar öldürülemiyor. Kale okçular sonsuz ve hala Spartalarımız ölüyor. Acaba takviye mi istesek? Bizim okçularımız halleder galiba ya. Umarım <laughs> öyle olur. Umarım bizim okçularımız halleder. Hayır geliyor. Ha tamam. Arkadaşlar süreyle Sparta spamlamaya devam ediyor. Sparta bizim okçulara saldırıyor. Bu Sparta da öldü. Arkadaşlar. Arkadaşlar. No. No God please no. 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 Kaçın. Kaleye kaçın. Uyarı. Hayır. Madenciyi öldürecek. Madenci öldürecek. Madenci içeri gir. Çabuk. Bu bir uyarı. Eyvah. Kalemizi hızlı şey yapıyorlar. Çabuk saldırı. Ben şunu alıp kaçıyorum. Şunu alıp şu okçuların işini bitireceğim. Vur bana. Hadi hadi. Oo, yalnız 90'dan vurdular. Bunu yenmemiz imkansızdı. Şimdi saldırın lan. Saldırın. Utanmayın, saldırın. Şu okçuları yenersek her şey çok güzel olacak. Okçuları yenin, okçuları yenin. Asıl okçular düşman bizim için. Aslında Spartalar da düşman da okçular arkadan vurdukları için. Arkadaşlar Alp Boynu Kalın adlı bir kanal biliyorsanız ona da abone olun. O da bu oyunu biliyor. Çekmesini de tavsiye de ederim. Alp Boynu Kalın kendisi benim kuzenim sayılıyor. 35 abonelik, rahat bulmanız, kanalı rahat bulmanız için söylüyorum. Yani bu sabah baktığımda öyleydi.
Hala saldırıyoruz. Hala Sparta koyuyoruz. Ya kalenin canı çok az kaldı. Ben şunu alıp şu madencileri, okçuları öldürüp direkt kaleye gidiyorum. Evet, kaleyi yıkacağız. Ve yıktık arkadaşlar. Bölüm sona erdi. Bir kez daha bir ulusu özgürlüğe kavuşturdunuz. Düşman güvende kalmak için Ice Hills'e kaçtı. Tehlikeli bir yolda seyahat etmelisiniz. Evet arkadaşlar, bölüm bitti. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.